Muhteşem bir pazar gününden hepinize merhabalar diliyorum. 21 Haziran'ı artık arkamızda bıraktık. Ritüellerimizi de yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Jean Adrienne'a ait arınma sistemimiz var. Ve bu Jean Hanım Amerikalı bir psikolog kendisi ve de bunun ışık diliyle yazılmış. Yani kendisine kanal bilgisiyle gelen 17 dosyadan oluşan muhteşem bir sistemi var. Ve bu sistemde çakralar nedir, meridyenler nedir, beden devası nedir, takım arkadaşları nedir, teslimiyet nedir, teyit nedir gibi birçok şeyi öğreniyoruz. Ve şimdi bu çalışmaya ait bir teslimiyet yapacağız. Her seans mutlaka duayla başlıyor, duayla bitiyor ve bir teslimiyet çalışması oluyor. Şimdi böyle tadımlık bir teslimiyet çalışması yapacağız. Bolluk ve bereketle ilgili. Burada tabii ki ilahi hat gibi, işte teyit etmek gibi bilmediğiniz kavramlar olabilir. Bu önemli değil. Bunları zaten ne yapıyoruz? Salı, çarşamba, perşembe olan 3 günlük, 3 günü de katılmanız gerekiyor. 3 günlük bu uluslararası geçerli sertifikalı eğitimde anlatıyoruz. Ve bu eğitimle kendinize ve sevdiklerinize, danışanlarınıza seans açabiliyorsunuz. Sorunuzun kaynağını anda bulabiliyorsunuz. Anda arınmalar, çözülümler gerçekleştiriyorsunuz. Gerekliyse ev ödevinizi alıyorsunuz. Kutsamalarınızı yani hediyelerinizi toplayıp seansı bitiriyorsunuz. Evet, şimdi gözlerimizi kapatalım ve ufak bir teslimiyet çalışması yapalım. Evet, herkese merhabalar. Gözlerimizi kapattık ve derin bir nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Güven ve coşkuyla dolu olarak Yaradan'a teslim oluyoruz. Ve her aldığımız nefeste bu teslimiyetin arttığını hissediyoruz. Güvende olduğumuzu, sevildiğimizi biliyoruz. Ve burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve şimdi lütfen benim arkamdan tekrarlayın. Bolluk ve bereketle ilgili sıkıntıda olduğum, tıkanıklık yaşadığım tüm parçalarımı geçmişte, gelecekte ve kaldığı her yerden şu andaki bu bedene, bu boyuta ve bu ilahi hatta topluyorum.
Şahanesiniz. İlahi hattınızı tepenizden kök çakranıza kadar uzanan bir ilahi ışık olarak düşünebilirsiniz. Bunları tabii ki eğitimde anlatıyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve lütfen yine benim arkamdan tekrarlayın. Bolluk ve bereketle ilgili yaşadığım tüm sıkıntılara ait parçaların, DNA'ların, RNA'ların, hücrelerin şimdiye bu bedene, bu boyuta taşınarak serbest kalmasını ve bütün bu sıkıntılardan an itibariyle özgürleşmeyi seçiyorum. Harikasınız. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve yine şöyle diyoruz. Bolluk ve bereketle ilgili, ev almak, araba almak, yazlıkla almakla ilgili, geçmişte bıraktığım, herkese bıraktığım tüm parçaları bu bedene, bu boyuta ve bu ilahi hatta hemen şimdi topluyorum. Teşekkür ederim. Harikasınız. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve iki kaşımızın ortasına herhangi bir elimizin herhangi bir parmağıyla 3 kere tıklıyoruz. 1, 2, 3. Bu evet aldım, kabul ettim anlamında teyit etmek ve şöyle diyoruz. İlahi hattımı da yeryüzüne çapalıyorum, dengeliyorum ve hizalıyorum. Ve iki kaşımızın arasına 3 kez vuruyoruz. 1, 2, 3. Şimdi benim arkamdan söylediğim cümleleri lütfen tekrar edin. Ben bolluğum. 3 kere tık. 1, 2, 3. Ben şanslıyım. 3 kere tık. Ben bereket içinde yaşıyorum. 3 kere tık. Ben para mıknatısıyım. 3 kere tık. Ben yaşam enerjisiyle doluyum. 3 kere tık. Her türlü hayırlı kaynaktan para bana kolaylıkla akıyor. 3 kere tık. Alemin ilk milyarderiyim. 3 kere tık. Ve ben bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum.
3 kere tık. Evet canlar, muhteşem gidiyorsunuz. Biraz daha devam ediyoruz. Ben bolluk bilincinde yaşıyorum. 3 kere tık. Ev, araba, yazlık almayı hak ediyorum. 3 kere tık. İşlerimin artmasını, danışanlarımın artmasını, servet içinde kolaylıkla yaşamayı hak ediyorum. 3 kere tık. Ben sağlıklıyım. 3 kere tık. Ben neşeliyim. 3 kere tık. Ve bildiğim ve bilmediğim her türlü hayırlı kaynaktan para bana kolaylıkla gelir. 3 kere tık. Şahanesiniz. Ve şimdi burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve bu haftanın bizim için mucizeler getirmesine kendimizi açıyoruz. Evet canlar, işte size Jean Adrienne Arınma Sistemine yani JAAS'a ait ufak tadımlık bir teslimiyet çalışması yaptırdım. Siz de bu çalışmayı öğrenmek, kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza böyle kolaylıkla seanslar açmak istiyorsanız, harika dönüşümler, mucizeler yaşamak istiyorsanız ne yapacaksınız? Bu 3 günlük eğitimime katılıp uluslararası geçerli sertifikanızı da alacaksınız. Bilgi almak için 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. İyi pazarlar, iyi haftalar.